Merhaba, ben emekli profesör Uğur Güven. Biliyorum ki bazı öğrenciler özellikle lisans programlarını bitirdikten sonra yüksek lisans yapmak için özellikle işletme fakültelerini, yurt dışındaki iş fakültelerini, business school'ları tercih ediyorlar. Özellikle bu mühendisler arasında olan bir trend ve gerçekten ben de mühendislik okumuş olan öğrencilere master seviyesinde işletme okullarını okumalarını ya da MBA, yani Master of Business Administration okumalarını tavsiye ediyorum. Böylece hem teknik hem de işletme bilgisine sahip olacaklarından dolayı çok daha güzel işler bulabilirler. Ama tabii ki MBA okumak için ya da işletme okumak için muhakkak sizin yapmanız gereken şey yurt dışında okuyacaksanız GMAT sınavından iyi bir puan almanız. GMAT sınavı birçok yurt dışındaki saygın business okul tarafından değerlendirilen ve puanlarına göre öğrenci alınan bir sınav. GMAT'te hem sayısal sorular var hem sözel sorular var. Sayısal sorular, yani matematik kısmında daha çok matematiğin temel kavramları ile ilgili ve mantıklı düşünme ile ilgili sorular varken sözel kısmında İngilizce bilginizi gene düşünme olarak okuma ve okuduğunu anlayabilme gibi kavramlar üzerinden test eden bir soru yapısı mevcut. Şimdi iyi bir GMAT skoru nedir? İyi bir GMAT skoru bana sorarsanız 650 ile 700 arasında alınan bir skor iyi bir skordur. 700 ve üzeri alıyorsanız gerçekten mükemmel bir puan almışsınız demektir ve böylece hemen hemen istediğiniz her business school'a gitme şansınız olur. Tabii GMAT'te özellikle Türk öğrenciler için iyi yüksek puan almanın şöyle bir faydası var. Hem gideceğiniz okulu seçmenizde yardımcı olur çünkü daha iyi bir okula girebilirsiniz iyi bir puanla. Hem de puanınız yeterince yüksekse birçok okulda teaching assistantship tarzında yani öğretmen asistanlığı yaparak, hoca asistanlığı yaparak ek bir gelir elde edebilirsiniz. Saat başına 15 dolar, 16 dolar, 20 dolar para alarak haftada 20 saat çalışarak çok rahat bir şekilde harçlığınızı da çıkarabilirsiniz. Bunun için de GMAT sınavınızın puanının yüksek olması lazım. İşte ben bu konuda öğrencilere yardımcı olmaya çalışıyorum. Eğer gerçekten siz de GMAT sınavına girip de iyi bir başarı elde etmek istiyorsanız, benim hazırlamış olduğum çalışma programında benim gözetimimde çalışırsanız kesinlikle GMAT'ten iyi bir puan alabileceğinizi vaat ediyorum. Ama tabii bu bütün çalışmayı doğru bir şekilde yaparsanız, verdiğim bütün testleri çözerseniz, bütün soruları çözerseniz ve dersler arasında hiç boş kalmadan her gün bol miktarda soru çözerek, bol miktarda konu tekrarı yaparak yapmanız kaydıyla siz de bir mühendis olarak hayalinizdeki işletme fakültesine gidip MBA'nizi alıp kendinize çok güzel bir kariyer elde edebilirsiniz. Yoğun olduğum için her öğrenciyi kabul edemiyorum. Eğer gerçekten GMAT konusunda başarılı olmak istiyorsanız ve benim verdiğim programı sonuna kadar uygulayacaksanız benimle temasa geçebilirsiniz. Hepinize başarılar dilerim.